Arkadaşlar merhaba, hepinize hayırlı akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim ama ondan önce kısaca bir Adana'ya, Ankara'ya bakalım. Yani şimdi T J K'yı eleştirmek istiyorum. Yani sen yarışlar başladıktan sonra çim pist yarışlarını kuma alıyorsun. Bari kuma alıyorsun, ikinci altılı başlamadan önce bir yarım saat ileri al yarışları ki insanlar bir baksınlar, bir fikir değiştirsinler. Ne bileyim yani şimdi mesela e, Baltazar'ın çıkması, yüzde ellilik A G F'nin çıkması oradaki yarışın bütün kaderini, her şeyini değiştiriyor. Yani biz oğlum Garip'in mesela hızlı bir at olduğunu biliyoruz. Dün ne dedik? Baltazar'ı dedik oğlum Garip çok hızlı kaçıp bozabilir dedik. E belki Baltazar çıkınca, belki de kuma da alınınca Mayhe'den anne kardeşi sonuçta Unaccounted for yavrusu. Belki de oğlum Garip'i verecektik yani. Yani yarışlar başladıktan sonra yarış mı değişirmiş? Yani daha önce de yaptı bunu T J K ama bu şekilde olmamalı. Yani çok insan mağdur oldu burada. Ben koşuları değerlendireyim yani T J K'yı eleştirmekte de bütün yarışseverler de haklı yani. Beyaz Sevgi ilk atımızdı. Hatta küçük oynayanlar tek atabilir dedik. Çok iyi koştu. Çakmakşah da ilk atımızdı. Varşova bankomuzdu. Bizi yanıltmadı. Fakat bu oğlum Garip'i işte dediğim gibi çime göre düşündük, vermedik. Ee, sonra da yarışın başlamasına beş dakika on dakika kala yarış değişti. Baltazar yarıştan çıktı falan filan. Ateş Alan da yine aynı şekilde. Bir, bir yarış önce Ahmet Çelik'le ben İstanbul yarışına Ateş Alan'ı vermiştim. Yani yarış kuma alındığını bilsem yani belki de yazacaktım. Ha, belki de yazmazdık, o ayrı bir olay ama Ateş Alan çok rahat kazandı yani. Yine King Fury'yi önerdiğimiz atlardan biriydi. Regardless favoriydi, geldi zaten. Persuasion'a gelelim. Gelelim şimdi bu atı ben burada mesela Love Me Again'i banko verdim ama e, biraz inceledikten sonra Persecution'ın e, Kabakum'daki yarış itman derecelerini çok çok beğendim ve bunun kardeşinin de kumcu at olduğunu düşünerek e, grubuma çifte önerdim. Mesela Persecution ve e, Love Me Again önde, arka tarafta da on üç destansı ve e, şu atın adı neydi? Gül Biten. Çifteyi yakaladık mesela, yirmi yedi lira verdi galiba çifte. Birçok arkadaşımız yakaladı. Yani son iki ayak bizde var zaten, öyle düşünürsek. Yani yarışlar kurguyu yapabilmemiz için e, madem yarışlar kuma aldınız, bari ikinci altı için bir yarım saat ileri alsaydınız yani. Birçok insan mağdur oldu. Ben T J K'yı bu yönden çok eleştiriyorum. Yarın da aynı şeyler olabilir. İstanbul yarışlarında bilmiyorum. İstanbul'da hava yağışlı görünüyor. Bugün bir arkadaşımla görüştüm. Öyle bir yağdı durdu dedi ama yine de belli olmaz. Ben çime göre yorum yapıyorum. İnşallah yine aynı şey olmaz Ankara'daki gibi. Çime göre yorum yapıyorum. Ee, ama eğer olur da yarışlar kuma alınırsa, vakit olursa kuma göre de değerlendirmelerimizi yapacağız. Günün birinci koşusundan baktığımızda yedi numara Şanlı Hilal hayatında iki yarış koşmuş ama son yarışını beğendim.
E, normalde orijinal olarak kısacı bir at gibi görünüyor. Ama e, son uzun mesafeli yarışta gayet iyi koştu. Bence mesafenin iki yüz metre kısalması bunun lehine. yedi numara Şanlı Hilal ilk atım. dört numara Higgins. Yani son yarışta Karataş'la hiç uyumlu değildi bu at. Mehmet Kaya ile çok etkili bir yarış bekliyorum. Ben yedi ve dördü önde tutuyorum. üç numaralı Ramstein'da eğer önde hızlı bir mücadele olabilir. Grey Pirate Pride çok sık koşuyor bu hatta. O yüzden onu düşünmüyorum. Yarışı hızlandırabilir. Sonlarda da üç numaralı Ramstein gelebilir. yedi dört üç benim tavsiyem. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bence zor bir yarış. beş numara Dynamite Power'ın son yarışı fena değil. elli üç kilo Mert Gökalp Aslan etkili bir yarış yapabilir. altı numara Influencer yine rakibi. iki numara Kerem ile ve bir numara Siempre Ganador diyorum. dört atla burayı geçmenizi tavsiye ediyorum. beş altı iki bir. Günün üçüncü koşusuna çıkan atlar olabilir. Elif Kaya ekürleri çıkar diye tahmin ediyorum. Bence yarışlar bölünsün diye deklar olmuşlar. Çünkü en azından çıkmayacak olsa birine Mehmet Kaya binerdi diye tahmin ediyorum. Ben burayı kapatmak istiyorum. bir numara Ask Legend, dört numara Winter Song, yedi numaralı Time Magic ve sekiz numaralı Vesper. Ee, yani altı at yazmış olduk. Bir tek Elif Kaya ekürlerini yazmadım. Onların da çıkacağını varsayarak yazmıyorum. bir, dört, yedi, sekiz. Geldik günün dördüncü koşusu. Günün dördüncü koşusu yine kısa vade altı bin dokuz yüz metre çim pistte bir yarış. altı numara Gökyüzü'nün gidişat avantajı var. Önde e, biraz yalnız kalırsa etkili olabilir. üç numaralı Akkula bu sezon fena yarışlar yapmadı. bir numara Sülümbike ağır kilosuna rağmen gelebilir. Bu at kiloyu kaldırır. altmış iki kilo ile kazandığı yarış var. Hatırlıyorum yani, hem de iki bin dört yüzde yanlış hatırlamıyorsam. Yine yedi numara Serkut kazanma becerisi olmayan ama son yarışlarında çok güzel koşan bir at. Grup birde dördüncü oldu, yazmamız lazım. sekiz numara Bozağa'da toparlanma yolunda. altı üç bir yedi sekiz benim tavsiyem. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı bir yarış. sekiz numaralı Hard Not to Love fazla startta kalmazsa etkili olabilir. Birkaç yarıştır en iç kulvardan dalıyor. Ha geldi gelecek, yarın bugün olabilir. on numaralı Hodri Meydan, bu ata dikkat edin. Ee, ara sonrası bir yarış gördü ve üç yüzlere kadar fena gelmedi. elli kilo son günlerin başarılı atlantısı Eren Aktuğ'la çıktığı gibi bitirebilir. dokuz numaralı Yellowstone da aynı sürekli tabelada geziyor. yedi numaralı Time is Now fena görünmedi. altı numara Mystery Focus bu at da iyi görünüyor. üç numara Vur Babam ve dört numara Rabatto diyorum. Zor bir yarış. sekiz, on, dokuz, yedi, altı, üç ve dört. Geldik günün altıncı koşusu. Her iki altılı içinde burada tekimizi kullanacağız. beş numaralı Mahir abiyi sizlere banko olarak önermek istiyorum. Neden Mahir abi? Bir kere hiç geçilmedi. Hiç geçilmeyen bir diğer atta dokuz numara Topaz Girl. Fakat Topaz Girl'ün her iki yarışında bir start çekip Kulvar avantajını çok rahat kullanıp rahat liderliği alıp yarışı kazandı. Yani onu ona böyle zorluk çıkarabilecek hiçbir e, güçle karşılaşmadı. Mahir abi ise tam tersi kötü çıktı. E, dışa savruldu. Yanındaki at ona çarptı ama bir türlü mücadeleyi bırakmayan kabiliyetli bir kısrak, şey erkek tay, kabiliyetli erkek olduğu için de onu tercih ediyorum. iki start çekmiş. Bu kez Topaz Göl dokuz start çekmiş. dokuz starttan gelip liderliği alıp yarışı bitirebilirse helal olsun diyeceğim. Ama ben e, Mahir abinin çok yetenekli bir at olduğunu düşünüyorum ve benim yanıltmayacağına inanarak sizlere banko olarak öneriyorum beş numara Mahir abi. Tahmini söylüyorum. Topaz Göl daha büyük favori çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben Mahir abinin Özcan Yıldırım'la bu yarışı kaybetmeyeceğine inanıyorum. Benim bankomdur. yedinci koşuya geldiğimizde bu tay yarışı da e, atlar birbirine denk ama üç numara Urfa Aslanı'nı çok beğendim. Mehmet Kaya biniyor. Tayları çok iyi e, idare eden bir jokey. Benim ilk şanslı atım. Burada da çıkan atlar olabilir. E, A G F'de mesela diyelim ki Urfa Aslanı'nın e, birçok kişi biliyordur da bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Mesela beş beş numara Baby Rock'ın koşmadığını düşünelim. Burada da Flyaway favori çıktı. Büyük favori çıktı. O zaman üç numara Urfa Aslanı yazdığımız zaman bir numara Flyaway yazmaya gerek yok. Çünkü bir numara Flyaway gelirse üç numara Urfa Aslanı ekürüsü çıktığı için Urfa Aslanı da kazanmış sayılıyor. Bunu bilgilendirmek isterim. dört numara Vertigo ikinci atım, bir numara Flyaway üçüncü atım ve iki numara Samura Kajiki de dördüncü atım. üç dört bir iki sırasını tavsiye ediyorum ama en beğendiğim tay açıkçası üç numara Urfa Aslanı'ydı. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde yedi numara Mübariz bu grubu geçebilir. Sentetik'te başarılı yarışları var bence. dört numara Sinan Reis son yarışı güzel. Ve beş numara Şef Joseph iki yüz altı gün arası var ama çok kaliteli bir at. Ben çok beğeniyorum bu atı. İdmanda da hazır görünüyor. Mehmet e, itinayla hazırlamış. Yarın bu atla da bir sürpriz yapabilir. yedi dört beş. Günün son ayağına geldiğimizde dört numara Mor Salkım son yarışında da başta önerdiğim ve beni yanıltmayan bir attı. Pardon, başta Queen Ayça'yı ve e, sonra Mor Salkım'ı önermiştim. bir iki olmuşlardı. Mor Salkım ilk şanslı at. beş numaralı Parya son ikinciliği fena değil. dokuz numaralı Queen Ayça yine kilosu uygun. Metin Ahmedi ile sürpriz yapabilir. iki numaralı Flying Nun. Bu at da kaliteli bir at. E, sonuçta Fines'in kardeşi bir yarış gördü. Son yarışta tutmuyordum ama yarın için etkili olabilir. Ve altı numara Annabella da Gökhan Bektaş'la sürprizi gerçekleştirebilir. dört, beş, dokuz, iki ve altı arkadaşlar. İstanbul tahminlerimiz böyle. Hepinize bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için şimdiden teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş dört beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş dört beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şanslar, hayırlı akşamlar. Yarın için iyi pazar.